Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, elimizden geldiği süre içerisinde devam ettirmeye çalışacağız bu konuyu. Ee, bunu üst mercilerden, yetkililerden e, yardım talep ediyoruz. Bu konuda e, müzdaribiz. Bakkal ve fırıncılar arkadaşlar hep sıkıntılı bir dönemde geçiyor herkes. Ee, eğer Turgutlu'daki imalat yapan fırıncı arkadaşlar camlarına yazıp ekmek üç buçuk lira diye satıyorlarsa bunun sorusunu soruyorum. Neden beş lira narh aldınız? Neden millete zam yapıp millete beş liradan ekmek satıyorsunuz? Bunun sorusunu soruyorum ben. Bana cevap versinler. Çıkıp bir yetkili konuşsun, bunun açıklamasını yapsın bana. Şimdi Turgutlu'daki fırıncı arkadaşlar bakkallarla marketlerin etle tırnak gibidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Fırıncı arkadaşlar, birçok fırıncı arkadaşlar, marketçi arkadaşlar, bakkal arkadaşlar ekmeği toptan dört liradan sattır, verip beş lira ekmek sattırıyorlar. Ama kendi camlarında ekmek üç buçuk lira yazıyor. Bunun hesabını verseler bakayım. Neden, nasıl oluyor bu yani? Neden böyle yapıyorlar bunu yani? Eğer ekmek üç buçuk lira kurtarıyorsa kendilerini, neden bize dört lira verip bize beş lira sattırmak istiyorlar? Onun için ben de bugün tepki göstermek için ekmeği üç buçuk liraya aldım, e, satıyorum. dört liraya ekmek alıyorum. üç buçuk liraya ben şu anda ekmek satıyorum. Tepkimi o yüzden bugün böyle yaptım, tepkimi gösteriyorum. Ve vatandaştan destek bekliyorum. Teşekkür ederim.